Şimdi e, teknik analize giriş yapalım ufak ufak. Şimdi en başta temel birkaç husustan bahsettik. Şimdi e, bizim için önemli olacak ve bir grafiği açtığımızda karar vermemiz gereken iki önemli nokta var. Burada grafik çeşitleri nelerdir ve grafik yöntemleri nelerdir? Bunlara bir göz atmamız gerekiyor. Şimdi grafik çeşitleri dediğimiz şey logaritmik grafik ve lineer grafik olarak iki ayrı türe ayrılıyor burada. Ve grafik yöntemleri dediğimizde çizgi grafik, bar grafik, mum grafik. Bu grafik çeşitleri daha çok fiyat skalası üzerindeki değişkenliklerle alakalı. Fakat grafik yöntemleri daha çok grafikteki gösterime dayalı ve verileri işlemeye yönelik. Bu verileri yorumluyorduk sonuçta bildiğiniz gibi. Bu yorumladığımız verilerin de belirli bir gösterimleri var. Burada da bu gösterim yöntemini seçiyoruz. İlk olarak grafik çeşitlerinden başlayacak olursak şu şekilde. Şimdi lineer grafik ve logaritmik grafik olarak iki farklı çeşitler vardı. Şimdi lineer grafiktense öncelikle logaritmik grafikten başlayalım. Sonra lineere gelelim. Logaritmik grafikler özellikle böyle volatilitenin yüksek olduğu, uzun vadeli bir grafiğin gösteriminde en uygun olan grafik çeşidi logaritmik grafik oluyor bu noktada. Dünyada doğrusal büyümenin özellikle kitlesel hareketlerin birinci etmen olduğu durumlarda pek mümkün olmaması bizleri logaritmik grafik kullanma konusunda ikna edici bir rol üstleniyor. Aynı zamanda tabii burada Fibonacci fiyat ilişkileri ve kanalları en güvenilir yapan grafik yöntemi de burada logaritmik grafik olmakta. Peki lineer grafiğe gelirsek nasıl? Şimdi burada lineer grafiğin dezavantajı olarak şunu söyleyebiliriz. Gösterimlerde yüksek volatiliteye sahip grafikler ya da uzun vadeli bir grafikte kullanımı oldukça zor oluyor. Şimdi bu zorluğun buradaki hemen örneğini de gösteriyor olacağım. Kendi e, kullanım alanları tabii ki burada mevcut olsa da NeoWave gibi böyle kitlesel hareketleri inceleyen, sosyonomi ile çok yakında alakalı olan bir metot için oldukça yetersizdir. Sonuçta e, bu teknik analizin tarihsel aşamalarını bahsettiğimizde burada psikoloji analizinden de bahsetmiştik. Aslında burada Elliott Dalga Teorisi'nde aynı zamanda bu teoriyle uğraşan kimseler ve bu teori, teoriyi ortaya atanlar aynı zamanda sosyonomi uzmanları da oluyorlar. Genel olarak e, o dalla da ilgileniyorlar. Şimdi bu lineer grafikte örnek olarak şekilde direkt baktığımızda ikisi de aynı grafik ve aynı zaman dilimini kapsayan grafikler. Şimdi burada aradaki farklılığı çok net zaten görebiliyorsunuz. Şimdi bu farklılığın neden olduğundan bahsedelim. Şimdi şurada zamansal tabii zaman skalası hemen aşağıda şöyle görüyorsunuz. İşte Kasım iki bin on, Ocak iki bin on bir, on iki, on üç, on dört, iki bin on beş, işte on dokuz, yirmi, yirmi bir şeklinde ilerliyor. İkisi de aynı dönemi içeriyor ve ikisi de aynı grafik. Şimdi gösterimden kaynaklanan o farklılıklar bizim analiz yapmamızı zorlaştırıyor. Neden? Şimdi e, dikkat ederseniz lineer grafikte şu fiyat skalası on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin şeklinde doğrusal bir şekilde artıyor. onar bin, onar bin şeklinde artıyor.
Şimdi bu noktada ne oluyor? Şimdi bu Bitcoin grafiği. Bitcoin grafiğinde şöyle. Mesela iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki yıllarında Bitcoin, e, tahmin ediyorum işte iki yüz dolar, üç yüz dolar civarlarında dolaşıyordu. Şimdi o dönemde de volatilite vardı tabii ki. Yani iki yüz dolardan altı yüz dolara çıkıyordu mesela. altı yüz dolardan üç yüze iniyordu gibi. Aynı şimdi, şimdiki olduğu gibi volatil bir yapıya sahip. Fakat şimdi bu lineer grafikte on bin, on bin arttığı için şimdi iki yüz dolardayken on bin artmadığından dolayı buradaki gösterimde biz bu dalgaları net olarak göremiyoruz. Çünkü burada temel mantığı aslında fiyat hareketini on bin olarak baz alıp on bin altındaki olan kısımları daha da böyle yatayımsı bir, e, şekil olarak çiziyor. Fakat biz analiz edeceğimiz zaman buradaki yapıyı analiz etmemiz çok zor. Çünkü buradaki dalgaları biz görüntüleyemiyoruz. Lineer grafikte bunu görüntülemek çok zor. Fakat logaritmik grafiğe geldiğimizde, e, dikkat edin, buradaki fiyat skalası sıfır nokta sıfır bir, sıfır bir, bir, on, yüz, bin, on bin, yüz bin şeklinde ilerliyor. Burada dikkat edin, üstsel bir artış söz konusu. Yani on üzeri bir şeklinde artıyor grafik burada. Tabii bu, e, her zaman on üzeri bir şeklinde olacak diye bir şey söz konusu değil. Burada kullandığımız araç neyse sistem otomatik olarak onu zaten TradingView üzerinden o otomatik olarak, e, oradaki artış oranına göre logaritmayı hesaplayıp ona göre bir, e, fiyat skalasını çiziyor. Şimdi burada sıfır nokta sıfır bir, bakın on ile çarpmış sıfır bir, on ile çarpmış bir, on ile çarpmış on, on ile çarpmış yüz ve on ile çarparak ilerliyor. Yani on üzeri bir, e, üstsel ortalamayla bir logaritmik grafik oluşuyor. Şimdi bu yapı oluştuğu zaman bakın biz çok net şekilde bu iki bin on, iki bin on bir, iki bin on ikideki burada görüntüleyemediğimiz dalgaları biz burada artık görüntülemeye başlıyoruz. Ve bu bizim için bir analiz fırsatı doğuruyor. Fakat lineer grafikte bu mümkün olmuyor. Şimdi bu yüzden biz burada logaritmik grafiği tabii ki seçiyoruz ve NeoWave'de de logaritmik grafiği kullanıyoruz. E, bu arada kitlesel, e, hareketlerden bahsetmiştik. Bundan da ufak bir örnek vererek bahsetmiş olalım. Şimdi bu kitlesel hareketler örnek olarak, e, mesela bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Ve bu kitlesel bir artış söz konusu. Yani bir kişi üç kişiye bulaştırıyor, üç kişiye dokuz kişiye, dokuz kişi yirmi yedi kişiye şeklinde ilerliyor. Tabii burada, e, ben üçerli örnek verdim ama tabii bu pratikte öyle değil. E, farklı ölçeklerde ilerliyor ama üstsel bir şekilde büyüyor. Yani pandemi eğer birer birer artıyor olsaydı Eğer, e, dediğim gibi eğer birer birer artıyor olsaydı burada pandemi dönemindeki hastalık bu kadar geniş kitlelere hızlı bir şekilde yayılmazdı. Aslında finansal piyasalarda da aynı şey söz konusu. E, sonuçta bir, e, herhangi bir, e, bilgi vardır veya bir enstrüman vardır. Bu enstrümanın kitlelere, e, dağılması nasıl oluyor? Mesela Bitcoin'in. Şimdi Bitcoin'in mesela iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki bu yıllarda bilinmesiyle iki bin yirmi bir yılındaki bilinmesi sonuçta farklı. Daha hızlı yayılıyor insanlara. Çünkü aynı şekilde bir kişi on kişi, on kişi yüz kişi şeklinde arttırdığı için burada kitlesel bir hareket söz konusu. Ve bu işlem yaparken de aynı şey. Sonuçta kişi sayısı arttıkça kitlelerin, e, orada işlem yapma sayısı da doğal olarak artmış olduğu için buradaki büyüme daha çok logaritmik bir hareket doğurmakta. Fakat lineerdeki gibi dikkat ederseniz burada herhangi bir yapı görmemiz zaten söz konusu olmuyor. Böyle de ufak günümüzle, e, bağdaşan bir örnek vermek istedim. Şimdi grafik yöntemlerine gelelim. Şimdi grafik yöntemleri dediğim gibi aslında gösterim ve veriye dayalı bir, e, grafik, e, yöntemi oluyor. Burada bizim temel bazda üç çeşit grafik yöntemimiz vardı. Bar, çizgi ve mum. Burada çizgi iki tane var. Yeşil ve kırmızı olarak. Şimdi bar grafikten başlayacak olursak dikkat edin. Bar grafik şu aşağıdaki olanlar. Yani çentikler içerisinde bulunduran ufak çizgili gösterime dayalı grafik. Çizgi grafik dikkat ederseniz zaten çizgi şeklinde ilerlemekte. E, mum grafik dikkat edin burada şu, e, mavi renkli olan ve mum şeklinde benzeyen bir gösterimi mevcut. Şimdi burada aslında dediğim gibi gösterim ve veri sayısı arasındaki ayrışmadan dolayı bu grafik yöntemleri oluşuyor. Biz burada hangi veriyi kullanacaksak ona göre buradan bu yöntemi seçiyoruz ve ona göre ilerleme, e, sağlıyoruz. Tabii burada, e, mum ve bar arasındaki temel fark gösterim farkı olduğu için burada daha çok hangisi size hoş geliyorsa onu kullanıyorsunuz. Ona göre ister mumu ister barı kullanabiliyorsunuz ama çizgi grafik birazcık veri arasındaki farklılık da, e, mevcut. Gösterim olduğu gibi aynı zamanda veri şeyi de farklı. Şimdi burada, e, mum grafik, bar grafik ve çizgi grafik üç tane görülmekte. Şimdi burada, e, tabii ki yeşil ve kırmızı renkler var. Burada mum grafiği yeşil renkte anlatacağım. Bar grafiği ise kırmızı renkte anlatacağım. İkisinde ne oldu? Zaten ikisi de aynı şey olduğu için sadece gösterimleri farklı. Sadece o aradaki farkı anlatmak amaçlı hem kırmızı göstermiş olalım hem de yeşili göstermiş olalım. Şimdi şuradaki herhangi bir mumu hiç fark etmiyor. Bunu aldık. Birazcık büyüttük. Şimdi burada bu mum bize neyi gösteriyor? Bu mum bize dört tane veriyi veriyor. Bu veriler şunlar oluyor. Seçilen zaman diliminde görülen en yüksek fiyat, seçilen zaman diliminde görülen en düşük fiyat, Seçilen zaman dilimindeki mumun açılış fiyatı, seçilen zaman diliminde mumun kapanış fiyatı. Burada seçilen zaman diliminden kastımız şu. Bir grafiği günlük grafik mi, haftalık grafik mi, saatlik mi grafik mi? Bunu seçtiğiniz zaman o mumların bize anlattığı şey aslında bir saatlik mum ise, yani bir saatlik grafik veya bir günlük, bir haftalık grafik ise orada bir hafta içerisinde gerçekleşen o bir haftanın başlangıcı ve bitişiyle arasındaki fiyat hareketinin verisini bize veriyor aslında. Örnek olarak diyelim ki bu günlük mum ise bu günlük e, grafikteki o gün içerisinde eğer hangi güne aitse bu mum, oradaki en yüksek fiyatı. Burada mum iki çeşit e, dikkat edersiniz. Birisi mumun gövdesi, diğeri spike dediğimiz böyle iğneler var. Şimdi burada bu iğnenin en üst tarafı seçilen zaman dilimindeki, yani günlük grafikse günlükteki en yüksek fiyatı göstermekte. Bu iğnenin en alt kısmı ise en düşük fiyatı göstermekte. Bu gövdenin şuradaki, bu yeşil olduğu için tabii seçilen zaman diliminde mumun açılış fiyatını gösteriyor. Şu gövdenin alt taban kısmı, gövdenin taban kısmı. Gövdenin üst kısmı ise mumun kapanış fiyatını gösteriyor. Zaten buradaki renk kavramı da buradan oluyor. Eğer kapanış fiyatı açılış fiyatından daha büyük ise fiyat olarak burada grafik otomatik, mum otomatik olarak yeşil oluyor. Eğer kapanış fiyatı açılış fiyatının altındaysa kırmızı oluyor. Zaten onun örneği de burada. Onu da gösteriyor olacağız. Şimdi bar grafiğe gelecek olursak aynı mantık. Yine zaten bu bir iğneden tamamen ibaret olduğu için iki tane çentik var. Şimdi mum grafikten farkı şu oluyor. Gösterim farkı da şu aynı zamanda. E, mumun açılış fiyatı sol çentik, mumun kapanış fiyatı sağ çentik oluyor. Renk nasıl oluyor derseniz renk de aynı yine. Eğer kapanış fiyatı açılış fiyatının yukarısındaysa yeşil, aynı burada olduğu gibi. Bakın kapanış fiyatı açılış fiyatının üstünde. Kapanış fiyatı yukarıda. Bu yüzden yeşil. Burada kapanış fiyatı nerede? Sağ tarafta. Zaten aşağıda olmuş oluyor aynı zamanda. Bu durumda kırmızı renkli olmuş olacak. Tabii burada iğnenin en üst kısmında en yüksek fiyat, yine en düşük kısmında da en düşük fiyatı bize göstermekte. Yani biz bu muma baktığımızda şunu anlıyoruz aslında. Diyoruz ki şu fiyattan açılmış, seçilen zaman diliminde fiyat bu en üste gelmiş, bu en alta gelmiş, arada oynamış, oynamış, oynamış. En son mum kapanırken kapanışı şu sağ çentikteki kısımdan kapanışı yapmış ve bir sonraki mum açılmış. Ve bu şekilde birbirine devrediyor. Bakın dikkat edin. Şöyle sol çentikle açıldı. O süre içerisinde fiyat hareketini yaptı. Şu en alt çizgiye geldi, en üst çizgiye geldi. Arada oynadı, oynadı. Geldi kapanışı burada yaptı. Bir sonraki açılış burada olmuş. Mesela arada bir ufak bir o açılış esnasında bir işlem olduğu için birazcık kayma yaşamış. Ya da mesela burada kayma olmamış, direkt aynı fiyattan yeniden bir işlem görmüş ve açılışı buradan yapmış.
Gibi e, mum grafik ve bar grafiğimiz bu şekilde. Şimdi peki çizgi grafik ne diye soracak olursanız, çizgi grafik burada tabii bir gösterim farklılığı burada mevcut ama burada önemli olan nokta şu. E, bizim veri sayımız şimdi farklılık gösteriyor. Şimdi mesela mum ve bar grafikte dört tane veri vardı değil mi? En düşük fiyat, en yüksek fiyat, açılış fiyatı, kapanış fiyatı. Şimdi burada nokta olduğu için biz burada tek bir tane veri alıyoruz. Ve aldığımız her veri içinde e, zaman diliminde her geçen satırda, bakın dikkat edin, burada her bir sütun için bir zaman dilimi, yani bir günlük grafikse atıyorum bu on dördüncü gün, on beşinci gün, on altıncı gün, on yedinci gün. Hani arada bir şey yok. Her gün böyle bir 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 eşit olarak birbirine ayrılmış şekilde ilerliyor. Şimdi noktada da şu oluyor. Yine aynı şeyde, e, aynı sütunlarda yer alıyor ve tek bir veriyi seçiyoruz. E, bu seçilen verilerin arasındaki yeri de otomatik olarak doğrusal bir şekilde dolduruyor. Yani aradaki veri bir şey ifade etmiyor. Yani aradaki bu iki nokta arasındaki çizgi bir şey ifade etmiyor. Her bir nokta, yani her bir fiyat yönündeki değişim her bir zaman diliminde, şuradaki her bir birimde o aradaki değişimi birleştiriyor otomatik olarak. Şimdi yani burada nasıl arada bir veri yoksa, yani burada iki tane mum var mesela arda arda gelen ama ortada bir veri yok. Burada da aynı şekilde ortada bir veri yok. İki tane veri var. Şimdi burada seçtiğimiz veri de şu şekilde. Tek bir tane veri seçebildiğimiz için burada tercih olarak e, şu seçimleri yapabiliyoruz. Yani istersek en düşük fiyatı, istersek en yüksek fiyatı, açılış fiyatı ya da kapanış fiyatı gibi istediğimiz herhangi bir veriyi seçebiliyoruz. Tabii burada ek olarak şunları da bize sunabiliyor. Örnek olarak diyelim e, bu mumun gövdesi, gövdesi yani açılış ve kapanış fiyatındaki çentikler arası kısmın ortalamasını almak istersek ne olur? Açılış fiyatı artı kapanış fiyatı bölü iki yaparsak bu açılış ve kapanış arasındaki fiyatın ortalamasını alır. Eğer en yüksek fiyatla en düşük fiyatın ortalamasını alırsak toplam mumun ortalamasını alır. Burada hangi veriyi biz kullanmak istiyorsak o veriyi seçiyoruz. Fakat biz NeoWave'de şunu yapıyoruz. En yüksek fiyatı tercih ediyoruz seçiminde. Tabii burada neden en yüksek fiyat diye soracak olursanız burada Glenn Neely bu şekilde daha önceki tecrübelerine göre bu şekilde açıklıyor. Diyor ki en yüksek fiyatı seçtiğimde volatiliteyi daha iyi görüyorum ve sisteme daha iyi uyuyor. Bu analiz yöntemine daha iyi uyuyor diye söylüyor. Tabii diğerleri uymuyor mu? Yine aynı şekilde uyacaktır. Bir farklılık olmayacaktır. Fakat o volatiliteyi daha net e, görebilmek adına en yüksek fiyatı seçiyor burada.
E, bu noktada zamansal olarak da şöyle bir ayrım söz konusu. E, çok fazla kafa karıştırmak istemiyorum ama NeoWave'de biz hem Excel'de hem de normal TradingView üzerinde grafik çiziyoruz. Şimdi Excel'de neden çiziyoruz diye soracak olursanız o da şuradan kaynaklanıyor. E, diyelim bu bir haftalık grafikse mesela biz bu haftanın işte en yüksek fiyatını baz alıyoruz. Dediğim gibi NeoWave'de. Şimdi en yüksek fiyatı baz alıyoruz ama bu haftanın içerisinde ilk gün de en yüksek fiyatı görmüş olabilir. Son gün de en yüksek fiyatı görebilmiş olabilir. Şimdi ben diyelim ki bir önceki grafikte ilk gün gördü en yüksek fiyatı. İkinci grafikte son gün gördü. Yani aradaki on dört günlük fark var aslında en yüksek fiyatla en düşük fiyat arasında. on dört günlük fark olacakken mesela bir öncekinde belki hani bu ilk günüydü, e, özür dilerim bu son günüydü, bu da ilk günüydü. Arada bir günlük mesafe var. Şimdi aradaki buradaki zamansal fark hani bir günken veya altı günken e, burada zamansal fark on dörde kadar çıkabiliyor. Ama biz bunları eşit e, şeyde alıyoruz, birimde alıyoruz. Burada da bir ayrışma söz konusu olduğu için sonuçta biri bir günde, biri on dört günde. Bunları eşit zamanda almak e, bizim fiyat analizinde bize bir zarar sağlar mı gibi araştırmalar neticesinde buna karar veriyor ve diyor ki haftalık güne göre bakıyor. Yani bu haftanın kaçıncı günü, üçüncü günü ise üçüncü gününe göre alıyor en yüksek fiyatı. Bir sonraki hafta kaçsa ona göre. Yani gelen ilk fiyat hareketini seçiyor. Direkt böyle en üsttekini almıyor da, yani bütün mumların en üst fiyatını almıyor. Sadece diyelim ki bu mum bir haftalık mum. Bir haftalık mumda en yüksek tepe şurada ilk en yüksek tepe görüldü. Bir sonraki haftalıkta ilk gördüğü fiyat en yüksek mi en düşük mü buna bakıyor. İlk en düşüğü gördüyse en düşüğü alıyor. Bir sonraki mumda eğer bakıyor hangisi en yüksek, en üstteki, e, yani ilk tarih hangisi gelmiş? O hafta içerisinde işte ilk gün en yüksek mi gelmiş ya da üçüncü gün mü en yüksek gelmiş? Ama en düşükten daha önce en yüksek gelmişse onu alıyor. Yani hangisi önce gelirse onu alıyor. Bu şekilde bunu Excel'e dökerek böyle e, volatiliteyi daha net gösteren bir e, yöntem oluşturuyor. Tabii bu çok uğraştırıcı olduğu için e, tercih etmeyebilirsiniz. Normal TradingView üzerinden de e, ilerleyebilirsiniz. O durumda da siz ortalamayı almak isteyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Çünkü Excel nasıl olacak? Tüm verileri bir siteden alacaksınız. Bunu Excel'e çekeceksiniz. Orada fiyatları düzenleyip orada ilk gelen fiyatı seçerek bir grafik oluşturacaksınız. Bu zor bir, bunu tabii yapmak birazcık zorlayabilir. Çünkü her seferinde o verileri güncellemek vesaire biraz uzun iş. O yüzden tek bir veri seçecekseniz isterseniz en yüksek fiyatla en düşük fiyatın ortalamasını alabilirsiniz ya da en yüksek fiyatı alabilirsiniz. Burada tercih tabii ki e, sizde.
Şimdi teknik analize yavaştan artık giriş yapalım. Grafikleri, yöntemlerini ve çeşitlerini öğrendik. Ee, şimdi mum formasyonlarına e, gelelim teknik analizde. Şimdi bu e, mum formasyonları şu şekilde oluyor. Bir sürü burada şey var. İsimlendirmeler var. İşte e, yükselen star, düşen cross, işte düşen doji, yükselen işte tweezer gibi böyle çekiç. Yani bu tarz böyle isimlendirmeler çok fazla. Fakat burada mum formasyonları aslında ben size e, şey olarak anlatmayacağım. Konu olarak anlatmayacağım. Peki neden yer verdin diye soracak olursanız. O da şöyle. Yani piyasadaki üç dört tane veriden bir formasyon oluşturmak mümkün değil. Çünkü az önce bahsettiğim gibi yani burada çekmiş olduğumuz veri birçok şeyi değiştirebiliyor. Yani burada dört tane veri var. En yüksek fiyatı mı aldınız, en düşük fiyatı mı aldınız ya da bu günün önemi ne ki? Yani o hangi günse o günün önemi ne ki ona göre oradaki veriyi özel kabul edip ona göre bir formasyon oluşturuyorsunuz. Yani diğer mumlardan ayrışan noktası ne? Yani tamamen görsel bir benzerlik. O yüzden mum formasyonlarına itibar etmemenizi tavsiye ederim. Şimdi e, burada işlem türlerine gelelim. Mum formasyonlarında yani anlatacak bir şey yok. Sadece itibar etmemeniz gereken bir e, formasyon olduğu için çok da kullanılmaz zaten. Bu tarz şeylerle uğraşmaya gerek olduğunu düşünmüyoruz.